Dokuzlu HPV aşısı Ocak 2023'te ülkemizde ruhsat alarak uygulanmaya başlandı. Daha önce dörtlü aşı ülkemizde mevcuttu. Bu dörtlü aşının içerisinde siğil yapan HPV tip 6 ve 11 ve rahim ağzı kanserine en sık neden olan HPV 16 ve 18 mevcuttu. Dokuzlu aşıda ise yine rahim ağzı kanserine neden olan 5 tip daha eklendi. Toplam 7 tane rahim ağzı kanserine neden olan tip ve 2 tane siğil yapan tipi içeriyor şu anki aşı. Aşıyı esas olarak 9-26 yaş arasındaki kadın ve erkeklere öneriyoruz. Ancak bu yaş 45-50 yaşına kadar uzatabiliyoruz. Doz şemasına bakacak olursak 9 yaş ile 15 yaş arasındaki kız ve erkek çocuklarına 2 doz aşılama yeterli. Çünkü bu kız ve erkek çocukların bağışıklık sistemi daha güçlü. Aşılamayı ilkini şimdi yaptıysak ikinciyi en az 6 ay, en fazla 1 yıl içerisinde tamamlamamız gerekiyor. 15 yaşından sonra ise 3 doz aşılama gerekli. İlk dozu şimdi yaptıysak ikinci dozu en az 2 ay sonra, üçüncü dozu ise ilk dozdan en az 6 ay sonra, ikinci dozdan en az 4-5 ay sonra yine yaptırmamız gerekiyor. Toplam 1 yıl içerisinde aşılamanın tamamlanmış olması gerekiyor. En önemlisi rahim ağzı kanserinin tedavisi çok zor olduğu için ve meşakkatli olduğu için rahim ağzı kanserine yakalanmamak. Bunun için mutlaka HPV aşınızı yaptırınız. HPV ve pap smear tarama testlerini ihmal etmeyiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.